Merhaba, sesim geliyor mu bilmiyorum. Açıkçası yazmaya erindiğim için video çekeceğim. Video çekerek belki de daha iyi vurgu yapabilirim. Anlamı kuvvetlendirebilirim. Öğretmenler Günü bugün. İşte öğretmenlik en kutsal mesleklerden biridir diye tanımlanıyor falan. Benim için o kadar da kutsal değil. Herhangi bir kıymeti yok. Öğretmenlerin, daha doğrusu bu mesleğin bir kutsallığı yok benim için. Çünkü öğretmen dediğim bildiğin devlet memurudur. Maaşına bakar, ay sonuna bakar, parasına bakar. Bunu söylediğin zaman ne var canım, millet herkes maaşına bakar derler. E tamam işte sen bir devlet memurusun, sen bir öğretmensin, eğitimciymiş gibi poz kesmenin anlamı ne? Gören de bu kişiyi aziz cübbesi giymiş birisi zanneder. Yani rol kesmenin gereği yok. Öğretmenlikte her meslek gibi sadece bir meslektir. Resmi bir meslek olduğu için de bir memuriyettir. Bu kadar fazlası değildir. Eğitimcilik farklıdır. Ben eğitimciler günü olmasını daha doğru bulurum. Öğretmenler günü olmasından ziyade. Çünkü öğretmenliğin artık hiçbir esprisi kalmıyor. Yani şimdi burada teker teker haberlere girip de bir mesleği hedef almak istemiyorum ama abuk sabuk öğretmenlerle dolu. Öğretmen kendisini sınıfın kralı zanneden bir şahıstır. Başka da bir şey değildir. Ama eğitimci yaptığı meslek her ne olursa olsun, gösterdiği uğraş her ne olursa olsun kendisini adar. O yüzden böyle çok da fazla havalara girmenin alemi yok. Vay ben öğretmenim, ben şuyum, ben buyum. Bu yüzden havaya girilmez. Eğitimciysen tamam. Ama sen bir öğretmensen ki öylesin, çoğu öyledir. Maaşına bakar, başka da hiçbir şeye bakmaz. Derler yani, şu öğrenci benim öğrencim, çok başarılı oldu. Sınıfta 40 kişi var, 2-3 kişi başarılı çıkıyor. Övünürler onunla. 38 kişi başarısızsa sen şimdi başarılı bir öğretmen mi oluyorsun? Başarısız öğretmenler kadrosunda yer alıyorsun. O kadar öğrenci başarısızsa dön bir de kendini eleştir. Anlarsan mükemmelsin. Anlamıyorsa çocuk gerizekalıdır, suç çocuktadır. Sen nesin be? Yani öğretmenlik mesleğine falan asla saygı duymuyorum. Eğitimciliğe saygı duyuyorum, bu kadar. Herkese iyi akşamlar.